Canfeza!
Mahir çok kötü bir şey oldu. Ezen annemle Canfeza gidiyorlar.
Sare, siz beni delirtmek mi istiyorsunuz ya? Niye kimseye sormadan böyle iş yapıyorsunuz? Canfeza!
Mahir'in ve Canfeza'nın başına neler gelecek? Selim'in partneri polis mi? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Canfeza'yı çok seviyoruz diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Canfeza ve Mahir arasında sular biraz durulacak gibi ama durun, hemen sevinmeyin. Çünkü Afet'in oyunları yüzünden işler yine karışacak. Canfeza ve Mahir'in arası uzun zamandır görmediğimiz bir şekilde yumuşuyor. Evet, bildiğiniz gibi aralarındaki kırgınlık neredeyse tüm konakta hissediliyordu. Ama sonunda biraz olsun toparlanıyorlar. Tabii bu uzun sürer mi? Pek sanmıyorum. Çünkü Afet yine boş durmayacak ve onların mutluluğunu bozmak için yeni planlarla geliyor. Entrika ustası Afet, Mahir ile Canfeza'nın arasına öyle bir gerilim tohumları ekecek ki çiftimiz bu sınavdan nasıl çıkacak hep beraber göreceğiz. Ama arkadaşlar, bu bölümdeki en büyük olay Canfeza'nın hamilelik haberi olacak. Şok edici değil mi? Bu sır uzun zamandır saklanıyordu ve konakta bu haber adeta bir bomba etkisi yaratacak. Selim cephesinde ise işler iyice karışıyor. Mahir Selim'in kurduğu tuzağı zekasıyla alt ediyor ama bu Selim'i durdurur mu? Hayır. Aksine Selim şimdi daha fazla hırslanıyor. Kürşat ile olan ittifakı bir süre daha devam edecek ve bu ikili Mahir'in peşini kolay kolay bırakmayacak. Sizce Canfeza ile Mahir ne zaman barışacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.